Günaydın. Hayırlı sabahlar, hayırlı arefeleriniz olsun. Ben biraz nanem vardı da onu temizliyorum. Şöyle piştim, yıkadım. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Benim işim çok bugün, yoğunum bugün. Bahçemin nanesi. Bir taraftan da çay içiyorum. Bunu gölgede kuruturum. Yemyeşil. Bu da bitmez ki çok.
Çok mu?
He, yardım edenim de yok.
Neresi çok? Niye biçerken ben yardım ettim ya.
Ha, biçerken. Ne kadar ettim. Temizlerken önemli. Şimdi elim de sapsarı siyahlaşır. Eldiven taksaydım. Ben de eldivenle iş yapmayı sevmiyorum.
Nanenin yeri. Boş kaldı.
Yerini ne yapacağım? Boş kaldı yer.
Sebzelerde bu sene pek neşe yok.
Güllerimi göster. Öbür tarafta.
Bak bu da fındık dalımız.
Görüntüler biliyorum.
Sabah fındığı ilaçladım. Bit var. Fındık biti.
Getir buraya.
Gitmez.
Neyse bu kadar olsun. Daha sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. Nanem temizlendi, bitti şöyle. Şöyle tertemiz, yemyeşil. Bunu yukarı kata götürüp sereceğim. Gölgede kurusun. Ondan sonra güzelce ufalarım. Ondan sonra da kevirden geçiririm, elerim. Mis gibi nane. Ama bayağı yoruldum. Kaç saat uğraştım.
2,5 saat oldu herhalde.
He ya. Belim ağrıdı. Hiçbir şey kolay değil vallahi. Şöyle bakın. Tamam. Bir şey satarken biz pahalı falan diyoruz da aslında hiçbir şey kolay değil yani. Bak mesela düşün, ben şuna bir sürü emek verdim ya. Biçmesi hariç. Daha bir de bunu ufalayacağım, eleyeceğim. Bir sürü işi var. Neyse daha sonra görüşelim. Merhaba arkadaşlar. Ben şu anda kalbura bastı yapacağım. Bunun hamurunu hazırlıyorum. Ölçüleri iki ölçü yapıyorum. Ben iki ölçüyü bir ölçü koyduğumuzda iki katını koyuyorum. 125 gram margarin. Yani ben şimdi 250 koydum. 2 çay bardağı sıvı yağ, 2 çay bardağı yoğurt, 2 tane yumurta, 2 bardak irmik çay bardağıyla, 2 tane vanilya, bir kabartma tozu koydum. Hepsi bu. Aldığı kadar da un. Bir ölçü az çıkıyor çünkü. Daha sonra da içine ceviz yapacağım. Yağı önceden çıkarırsan dolapta daha iyi oluyor, yumuşak oluyor hemen. Çabuk şey kıvamı geliyor. Bu bayramda bundan yapalım dedik. Hep baklava baklava. Değişik tatlılar olsun.
Yaparken gösterelim.
Aynen. Evet arkadaşlar. Ben şöyle kalbura bastım yapıyorum. Elim nane temizledim ya siyah. Yani şey zannetmesinler. Eldivenle de ben yapamıyorum. Yıkadım ama çıkmıyor. Çamaşır suyuyla da yıkadım gene çıkmadı. Ceviz soymuş gibi. Bu bayramda böyle yapalım. Değişiklik olsun dedim.
Bu videomuz ne zaman gelir onu da bilmiyorum. Belki bayramın ikinci günü falan atarız. Buradan herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. Herkese hayırlı bayramlar. Daha sonra görüşelim. Evet, tatlımız pişti. Şöyle şerbetleyelim. Evet, çok güzel oldu. Ellerime sağlık. Beğeni yapmayı unutmayınız. Yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma abone olun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın. Dostça kalın. İyi bayramlar. Evet. Merhaba arkadaşlar. Hayırlı bayramlar herkese. Şu anda ben ablama geldim. Onlar da
Bacanak bayram mübarek olsun.
Senin de.
etle uğraşıyorlarmış. Biz de geldik, yeni geldik işte. Bu da yeğenim, kara yeğenim.
Eyvallah.
Ya beni göstermesen olmuyor değil mi?
Ay çok. Hı.
Vallahi yorulduk ya.
Hep muhafazakar oldunuz.
Yorulduk ya.
Anlatın bakalım. Nasıl geçti kurbanınız?
İyi, Allah kabul etsin cümlemizi.
Kurban Allah kabul etsin. Çok iyi, yorucu.
Herkes için geçerli o yoruculuk, herkes için var.
Beceremiyor.
Sen mi beceremiyorsun? Sen eti kesmeyi iyi beceriyorsun. Kemikte çıkartmayı.
Vallahi teyze bir şey diyeyim mi? Aynı var bizim burayı görsek engelliler kampı gibiydi. Herkes engelli.
Biz de engelliyik.
Engelli olmayan hiç kimse yok. Ben varım öylesine. <laughs> Anam var öylesine.
Ne, sen engelli misin?
Babam öylesine. He?
Sen engelli misin?
Niye yok mu da platin?
Ha, o bende de var, ona bakarsa platin.
Ya Allah yani başka şey vermesin.
Ya Allah'ın her gününe şükürler olsun. Tabii iyi, iyi kötü elimiz ayağımız tutuyor canım.
Buna da şükür diyeceğim.
Şükür tabii. Ay, nice engellilerin yanında bizim engelimiz ufak kalır da.
Seboş nereye gitti kız?
Kim?
Seboş nereye gitti diyor.
Seboş bir şeylerle uğraşıyor.
He?
Bir şeylerle uğraşıyor.
Sebat diyor ha.
Allah tekrar nasip etsin.
Amin cümlemize. Tüm İslam aleminin bayramı mübarek olsun.
Evet. Amin. Neyse daha sonra görüşelim. Açtın mı? Evet, merhaba arkadaşlar. Burada ablamın hobi bahçesi.
Hobi bahçesi.
Evet. Damlama sistemi. Biz yapmıştık ya. O.
Önceki videomuzda vardı.
Evet. Hilal bacım diyordu Sebahat Hanım'ın bahçesini çek diye. Onu isteği üzerine çekiyorum.
Açma.
Biber var, domates var, patlıcan var.
Şu vanayı bir kaldırsana, şu kırmızı vanayı.
Başka ne var?
Kapat yani, kapat onu sen. Öbür tarafa.
Yukarıya mı?
Yukarı doğru. Öbür tarafa doğru. Ha. Tamam, şimdi bana da açacağım öbür.
Ne yapacaksın? Kendileri ne yaparsa yapsın yani.
Karıştırma.
Bilemezler.
Nasıl açık şu anda açık.
Ama buradan açıp kapatmalar lazım. Niye tek tek uğraşmışlar ki?
Hiç buna uğraşırım 2 saat 2 dakika.
Ha hepsini aynı anda sulamayacaklarsa onu bilemem.
Hayır, hepsi aynı anda sulanır ne?
Bilmiyorum, belki de domatesler çok su istemiyor herhalde.
Yapraklarına bak nasıl güzel, bak hele.
Biz toplamıştık.
Değil mi?
Hı hı.
Yaprağı güzel ama.
Kar.
Bunda üzüm yok mu?
Yok, çok belli. Ama
Geçen geldiğimde de topladıydım ben.
Bunlar karpuzu da mı fide almışlar ya?
Babaannene topladım. Bilmiyorum, onlar fide ektiler herhalde.
Karpuzu da değil mi?
He.
Ay. Sağ ol.
Sebahat demişim. İpek'in her videoda bir hapşırığı var.
Her videoda bir hapşırmam var benim.
<laughs>
Çünkü alerjim var. İlacımı da içtim ama fayda etmedi.
Bu tüysüz yaprakmış, güzelmiş. Ne kadar güzel.
Zeynep teyze hepsini al bence. Hepsini götür.
He, dedem beni öldürür. <laughs> Dedem verir mi yaprak? <laughs>
Vallahi bize verdi.
Size verir.
Size verir. Dedesine burada duyurulur.
Ama kal.
Bu yaprağın cinsi farklı. O farklı.
Ya farklı farklı zincirli biri.
Bu biraz dilimli. Siz de topladınız mı?
Hatta pişirdik yedik.
Hı, yediniz mi? Bak bunu kırmışlar bak.
Al onu.
Biz kırmadık, ne yapacağız?
Rüzgar kırmıştı onu.
Abi biz kırdı zanneder de. Çünkü solmuş önceden kırılmış.
Ulan kırmış. Ben kurum sen de hemen kırmazsan solacak.
Babaannem de YouTube kanalı. O da video çekiyor. Asistanı da ben olayım. Bence.
Neredeymiş bu şekerparesi?
Aşağıdadır ya şu şey.
Bu dalda şey var. İlaçlanmak istiyor. Baksana bunlar gübre atmışlar.
Evet.
Bunlar yeni gübre getirmiş bence.
İpek abla oraya nasıl girdi?
Yaş ama şu hemen bayağı bir su istemez.
Buradan. Babaannem sonra bana kızar. Niye girmek istiyor?
1, 2, 3, 4, 5. 5 sıra biberleri var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bunlar bir daha çapalasın daha güzel olur.
11 sırada şeyleri, domatesleri var. Bir sırada şey var, patlıcan var. Öbür taraf salatalık var, kavun karpuz var.
Şu gül de var. Gülü de çek.
<clears throat>
Şuradan geçeyim.
Burada Sebahat Hanım'ın bahçesi. Şu da şey mi bu?
Babaannem.
Fındık mı yoksa?
Fındık, fındık.
Bak.
Hayır bu kiraz.
Hayır, kiraz olur mu?
Ne kiraz? Alttaki fındık.
Ha, evet.
Evet bak fındık var bak.
Var bile. Fındık olunca gelince alın da yiyin, çalın burada fındık.
Hayır.
Hı.
Çalacağım zaten. Hatta kiraz çıksaydı kirazları da soracaktım ama yok.
Kiraz yok, kiraz yok bu sene. Evet.
Kiraz yok. Bu sene hiçbir meyve yok hiç.
İlaç diye sen yok yani. Bizlere bakma da Malatya falan o taraflarda da yok biliyor musun?
Neyse daha sonra görüşelim.